Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma.
Evet sevgili YouTube sevgili. Ama bak sesim amamaz da sen döverim ha. Sevgili YouTube sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber bir yeni aldığım hoparlörümle karşınızdayız. Unutmadan lütfen bir like atıp bir abone olup bir de bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayınız. Arkadaşlar ben bu ürünü açtım. Hatta ben size telefondan göstereceğim. Bir dakika açılıyor. Yani içi bomboş. Palet yok. Bu ürünün fiyatı 500 lira. Güzel de bir ürün fiyatı da yani aldım. Hanım zaten odamda bir hoparlör RGB'siz. O da RGB'li oldu. Mesela mikrofon, mouse, mousepad, klavye, kulaklık, kasa. Zaten webcam'den bahsetmiyorum. Buradaki her şey RGB'li oldu. Hemen hemen. Lütfen bir like atmayı, bir destek olmayı, bir de bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayınız. Seviyorsunuz, görüşürüz. Allah'a emanet olmayı. İyi akşamlar, iyi geceler dilerim. Bay bay, görüşürüz. Seviyorsunuz. Desteklerinizi beklerim. Evet işte arkadaşlar, umarım görmüşsünüzdür. Böyle ışıklı mışıklı RGB'li çok güzel bir hoparlör. Kontrolcüsü var ama onu göstermem biraz zaman alır. Çünkü o bayağı bir arkasında. Böyle gördüğünüz üzere o da bildiğiniz zaten pavyona döndü. Bakın mousepad, mouse, kulaklık, kamera bile ışıklı yani o derece. Klavyeye kadar, mikrofona kadar hepsi ışıklı. Unutmadan lütfen bir like atmayı, bir abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı yapmayı unutmayınız. Seviyorsunuz, görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay. Bu arada da fiyatı 500 lira.